Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber e, gece atlat modunu oynuyoruz. Abi uzun zamandır oynamamıştım. Yani gittiğinden beri. Çok seviyorum. Ya Runic modu çekmeyi düşünüyordum. Ama yani maalesef on saat sonra açılacak Runic modu. Aslında ben Runic e, gücü ben çok seviyorum. Yani genellikle onda geçiriyorum vaktimi de. Aga be. Neyse, bu arada adam var. Şöyle ses kasalım. Şöyle e, hep P U B G Mobile Lite videoları atıyorduk. Sadece P U B G Mobile Lite oynayayım dedim. Biraz. Ama o bota nasıl kıyafet veriyor ya? Valla. Bize bu kadar kıyafet vermiyor. Evet. Arkadaşlar bu arada girer girmez sarayı altı seviye yaptım. Ve bu dansı aldım. Lan kaybol artık. Heh. Evet. <clears throat> Gidelim dostlar. Ee, hemen şurada arabamız da zaten ara ayağımızdaymış. E, bot da bize iki seviye set getirdi ama bu iki seviye set işte biraz sıkıntı abi. <clears throat> Önce nereye gidelim? Şöyle bir rush'a gidelim. School. School'u tutabiliriz dostlar, zaten daha karanlığın çökmesine iki dakika var. Hemen şöyle Toki'de zaten savaş yapılıyor. Bunu biliyoruz ama Toki'de durmayacağım. Ben geceyi be geceyi bekleyip zombilerle savaşmayı istiyorum. Bir de e, gece olduğun Aa, yanıyor. Araba yanıyor. İşte bakın dostlar. Yakıt yok. Abi sen şaka mısın ya? Evet, oradan gittik. Şu an buradayız. Sıkıyorlar hala. Neyse, ben zombi fabrikasına gireceğim. Burada biraz zombi temizliği yapacağım. Lütfen bir at. Yani bunlar zaten çerez bizim için. Şöyle. Abi bir tane bir enerji içsek kötü mü olur be? Neyse. <clears throat> Şunu da içelim. Tamam. Bir dakika. <clears throat> Yukarıda zombi var mı? Gördüm seni. Ama A K ile öldüreceğim.
M dört ile e, M dördün mermisini bitirmek istemiyorum. Derken sıfır hasarlı yelek bulduk. Oğlum nasıl ölmüyorsun ya? A K'nin dur A K'nin dürbünü de bir değişik ha. Abi şu bir dakika, bunu almak istemiyordum abi. Abi şunu almak istiyorum ya. Şöyle oh oh oh. Şöyle mermi verin reis. Abi oğlum. Tiplere bak. Tiplere. Tamam. Aldım abi hepsini. Ee, bunlar ya şimdi hemen burayı temizleyeyim. Sonra devam ederiz. Evet şu an karanlığın çökmesine saniyeler kaldı derken reis bir öl. Lütfen öl. Abi başkanları geldi bir. Bir doldular. M dördümün mermisini harcamayacağım. Şöyle hemen biraz çıkacağım. Ah. Ver reis şunu. Hayır. Dur. Onu almam lazım bu arada. Heh. Minigun. İyi oldu. Arkadaşlar bu diğer elimdeki silahı e, önce bir şeyde kullanacağım. Yani böyle fazla zombi gelmeye başladığında kullanacağım. Şu an değil. Şu an gelmiyor ama. Ha bu bunlar adamın mermisini bitirtir lan. Reis. Bir git. Lan nasıl ölmüyorsun? Oha ölmüyor. Canı gitmiyor ya. P U B G Mobile yine güzel bir sıkıntıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Ha, telden dolayı. Tamam. <clears throat> Tamam. Sıkıntı yok. Abi reisleri gelmeden hemen şöyle bir can basmam lazım. Evet ses var abi, geliyor herhalde. Şurada bir tane adam var. Arkamda. Oğlum bir öl artık ya. Şöyle reislerini öldüreceğim. Abi sen, sen şaka mısın? Geber lan. Öl. Öleceksin kardeşim böyle. Bir dakika. Yüz mermim kaldı.
on dokuz kill. Abi bir dakika. Bir gider misin? Şunu al abi eline. Şuraya gönder. Yavaşladı. Orada. Reis bir git. Ben minigun mermisi toplamam lazım. Oy oy, bunlar ne böyle, bunlar da. Bir dakika. O A V M'yi şimdilik almayacağım. Allah geldi. Öldük. Tik- TikTok'a girdim arkadaşlar. Bunun bayağı bir editini yapmışlar TikTok'ta. Şöyle çıkalım. Abi Groza alsam mı? Aldım. Minigun da var orada. Gördüm. Ama gerek yok şu an minigun'a. Çünkü var bizim. Abi dışarıda yüksek ihtimalle. Şöyle mermimizi de dolduralım. Evet. Zombi fabrikasını neredeyse temizledik ve yedi tane kitimiz var. Şey pardon, sekiz tane kitimiz var abi. Bunları bastık. Dur. Şöyle. Arkadaşlar A V M'yi almayacağım. Yani şu an A V M kullanacak dürbünüm var. Ama abi Groza da çok güzel. Alacağım arkadaşlar ya. Alacağım alacağım. Seviyorum. A V M'yi seviyorum. Şöyle, abi sekiz x'i tak şuna ya. Holoyla geziniyoruz. At abi şunları. Gerek yok bunlara. Tamam. Abi A V M sekiz X bence çok iyi gider. Şöyle stadyuma bir bakacağım. Adam orada yok. Hemen şöyle. <clears throat> Evet, şu an stadyuma geldik. Pardon, School'a geldik. Abi light oynuyor oynuyor. El, ağzımız bile light alıştı lan. Neyse. <clears throat> İntikamımızı alacağız lan. Arkadan sıkıyorsunuz reis. Oo, oo, burası ne böyle?
Abi e, Toki taraflarında çatışıyorlar. Ulan ben böyle ya boş boş duracağıma direkt ama direkt abi karanlık çökecek. Naneyi yedik. Abi o kadar sıktım, nasıl ölmezsin ya? Tamam. Şöyle yukarı çıkacağım. Karanlık oldu. Evet. iki dakika boyunca savaşacağız. Genellikle ikinci geceler böyle şey oluyor, yani zorlu geçiyor. Şu kapıya pusacağım. Abi köpek mi geldi? Abi köpek, Allah kahretmesin. Hepsinden var. Hepsinden var. Bir dakika. Şöyle hemen mermisini değiştirelim arkadaşlar. Oh, nerede bu? Arkadan mı saldırıyorsun? Abi dürbün de açılmıyor, nane yedik. Resmen senin dilini yüzmezsem. Beyefendiler, beyefendiler durun. Şöyle hemen mermimi değiştireceğim arkadaşlar. Affedersiniz köpek bey. Cinsiniz ne? Oh tamam öldü. Sonunda A V M'yi bir uzatılmış aldık. Lan. Vurdum. Vurdum mu vurdum abi. Şöyle. kırk kill. Lan deri yüzücü. Ben seninkini yüzerim ha. Oo, otuz bir kilo olsaydı keşke ama. Tamam. Sen oturdun. Diz çökün lan bana. Şaka maka da şu kiti bir basmam lazım. Abi geliyorlar. Vur kanka sen. Vurdum. Benim bir kaçmam lazım. Reis ne yapıyorsun? Oh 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 oh. Mermilere bak. Bu gece her zamankinden zor geçecek ya. Biz naneyi yedik abi kısaca. Gel. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Bir dakika. elli kill. A V M'yi A V M'yi tamamlamışız. Sadece bir dipçik eksik. Bir dakika reis. Bunu senin üzerinde denemek istiyorum. Allah kahretmesin geldi. Gündüz.
Dur. Dur dur dur. Tamam. <clears throat> Evet abi, şu an A V M mermisi bitti. Çok üzgünüm. Abi ne yapacağız ki? A V M'yi bırakmam lazım. Ver abi şu M on altıyı. Zaten kalan iki kişi. altı x'te biz bunları deşeriz. Hadi bakalım. Bin abi şu arabaya. Let's go. <clears throat> Abi neden oraya basıyorsun? Neyse. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten gece on olacağını zannetmiyorum. Çünkü daha dört dakika var ve dört dakika içinde maç bitme ihtimali çok yüksek. Hadi. Hadi be reis. Hadi çıkın derken bunun benzini yok. Neyse. Daha yeni fark ettim. Şöyle. Uy, YouTuber'lar, pardon, TikToker'lar gibi uçtuk. TikTok. Ee, bu arada arkadaşlar ağırıyorum seni. Yat oğlum aşağı. Bayağı bir hasar verdi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, Instagram kanalıma da abone ol, şey ne abonesi ya, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Altta çıkmıştır zaten videolarda. Ya, abone olabilirsiniz. Ya abi ne abone olması? Aa, alan öldü. Evet, birinciyiz dostlar. <clears throat> Daha yeni açtım. Oraya da abone olabilirsiniz. Çok iyi abi. İkinci geceyi de çok iyi bir şekilde geçtik. altmış tane zombi öldürdük. beş tane de adam öldürdük. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize